Musibet karşısında sabır ve teslimiyet. Hayatın inişli çıkışlı yollarında hepimiz zaman zaman zorluklarla, kayıplarla, acılarla karşılaşırız. Bazen bir sevdiğimizi kaybederiz, bazen umduğumuz bir şey gerçekleşmez, bazen de içten içe bizi sarsan musibetlerle baş başa kalırız. Bu gibi zamanlarda müminin sığınağı sabır, teslimiyet ve Allah'a yönelmek olmalıdır. Ümmü Seleme'nin radıyallahu anh'a naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Birinizin başına bir musibet, acı bir şey geldiği zaman İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'ım, başıma gelen musibetin mükafatını senden bekliyorum. Bundan dolayı bana ecir ihsan et, benim için onu daha hayırlısıyla değiştir desin. Bu dua, musibet anında hem sabrı, hem tevekkülü, hem de Allah'tan hayırlısını dilemeyi öğretir. Sadece musibeti değil, onun sonucundaki hayrı da Allah'tan beklemek, mümince bir teslimiyettir. Musibetler günahlara kefarettir. Hz. Ayşe'den radıyallahu anh'a nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Batan bir diken bile olsa başına gelen her musibet acı, Müslümanın günahlarına kefaret olur. Hayatta karşımıza çıkan her sıkıntı eğer sabredilirse Allah katında günahların silinmesine vesile olur. Bu bakış açısı müminin musibetle mücadelesine anlam ve umut katar. Enes bin Malik'in radıyallahu anhu naklettiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım, gam ve kederden, tembellik ve cimrilikten, korkaklıktan, borca batmaktan ve halkın taşkınlığından sana sığınırım. Bu dua sadece fiziksel musibetlerden değil, içsel sıkıntılardan da korunmak için Hazreti Peygamber'in yaptığı yakarışlardan biridir. Mümin ruhunu yoran duygulara karşı da Allah'a iltica eder. Zor zamanlarda insanın içine keşke ölsem gibi düşünceler gelebilir. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gibi isteklerden sakındırmış ve şöyle buyurmuştur. Hiçbiriniz başına gelen bir sıkıntıdan dolayı ölümü istemesin. Eğer mutlaka isteyecek olursa şöyle desin. Allah'ım, yaşamak benim için hayırlı olduğu sürece beni yaşat, ölüm benim için hayırlıysa canımı al. Bu dua hayata ve ölüme dair hükmü Allah'a bırakmayı, tam bir teslimiyetle ona yönelmeyi öğretir. Suheyb'in radıyallahu anhu naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müminin hali ne hoştur, her hali kendisi için hayırlıdır ve bu durum yalnız mümine mahsustur. Başına güzel bir iş geldiğinde şükreder, bu onun için hayır olur. Başına bir sıkıntı geldiğinde ise sabreder, bu da onun için hayır olur. Bu hadis-i şerif müminin hayatını anlamlandıran bir pusuladır. O, nimet geldiğinde şükürle, musibet geldiğinde sabırla Rabbine yönelir. Zorluklar dünya hayatının bir parçasıdır ama iman sahibi için bu zorluklar bir terbiye, bir arınma ve Allah'a yakınlaşma vesilesidir.